Bir tane.
Orada kardeş.
Selamünaleyküm.
Burada birisi bir şey
Evet, Unkapanı'ndayız. Dün bir tane mırmır çıkmıştı. Bugün boyları orta, çok iri değil. Üç tane Bekir ustamız da var. Başka var mı?
Yok, üçü benim değil. Bir tanesi hocamın, iki tanesi benim.
Tamam.
Bir tanesini hocam çekti, iki tanesini ben çektim.
Tamam. Unkapanı Köprüsü'ndeyiz. Demin Boğaz'a bakan taraftan geçtim. Orada da ikişer, üçer kilo alan bazı kovalar vardı istavrit. Başka da bildiğim bir şey yok. Herkese kolay gelsin, rast gelsin diyoruz. Gördüğünüz gibi Unkapanı Köprüsü'ndeyiz. Karşı tarafta ikişer, üçer kilo bazı kovalarda alan var. Bakın. Şöyle göstereyim, çaparıyla dolu dolu çekenler var karşıda. Görüyorsunuz, çıkarıyor oltadan. Burada da Unkapanı'nda da gördüğünüz gibi kovada üçer kilo, beşer kilo çekenler var. Çinekop akşam iyiydi, boldu. Görüyorsunuz çaparıyla dolu dolu. Üçlü, beşli çeken var. Herkese kolay gelsin, rast gelsin. Dün akşam da buradaydık. Gördüğünüz gibi Hamza abi burada. Bugün sırayı Rüştü abiye kaptırmamış. Dün Rüştü abi kapmıştı. Bugün Rüştü abiden önce gelmiş. Rüştü abi, sa-
Evet. Ar- aramadım onları, çalışıyorlar.
bugün sana balık yok Rüştü abi. Hamza abi gelmiş, hepsini toplayacak. Ama Hamza abiden önce Ramazan Usta gelmiş. Hepsini orada topluyor çaparıyla. Balık bırakmayacak denizde. Ramazan abi, balıkları kurutmaya mı geldin? Yeni yeni geldin herhalde.
Yeni geldim.
Maşallah. Kolay gelsin, rast gelsin.
Yeni geldim. Senin oran dolu herhalde.
Saatler olsun. Yo. Evet. Bunlar çinekopa yem olmak için geliyor yavaş yavaş. Sonra çinekopa dönecek her biri. Aslında bunları çinekop olarak görebilirsiniz şu an. Ben bir Eminönü'ne gidip geliyorum. O taraf.
Öyle mi?
Ee, o tarafa işim var. Gidip geleceğim. Herkese kolay gelsin, rast gelsin.